Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Alimlerin Fazileti bölümünü okuyoruz. 4102. hadis. Ebu Ümame radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a biri abid, diğeri alim iki kişiden bahsedilmişti. Alimin abide üstünlüğü benim sizden en basitinize olan üstünlüğüm gibidir buyurdu. Elbette abid kıymetlidir, önemlidir. Abid olmak gerekir. Lakin alim elzemdir. Çünkü alim olmazsa abid dinini öğrenemez. Bir kişi ilim sahibi olmasa, yanlış itikat ederse yaptığı ibadet ne işe yarayacak? Önce doğru bilgi sahibi olmalı ki ibadeti bir fayda versin. Mesela mücahit önemlidir. Ama alim öğretmezse şehadetin, cihadın ne demek olduğunu mücahit nasıl gidip mücahit olacak? Abid nasıl abid ibadet edecek? Hepsini alim öğretiyor. O yüzden biz de gerekli miktarda ilim bilmeli ve bir yerde durdurmamalıyız öğrenmeyi. Öğrenmeyi hep devam ettirmeliyiz. İbadeti de terk etmemeliyiz. İlim öğreneceğiz diye ibadeti terk edemeyiz. İbadet edeceğiz diye ilmi terk edemeyiz. Ama ilim öğrenmeyi de hiçbir zaman bırakamayız. Son nefese kadar. Yani yarın öleceğini bilsen al bir kitap, iki satır oku. Bir şeyler öğren. 4103. hadis. Tirmizi'nin bir rivayetinde şöyle gelmiştir. Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Allah Teala Hazretleri melekleri semavat ehli deliğindeki karıncaya, denizdeki balıklara varıncaya kadar arz ehli halka hayrı öğretene mağfiret duasında bulunur. Allah'ın kullarına ilim öğretene melekler dua eder. Allah onlardan razı olur. Şunu diyebilirsin. Ben alim olamam. O yetenek bende yok. Sorun değil. Sen öğren, kendin uygula. Arkadaşına, eşine, çocuklarına öğretirsin. Onları öğretecek kadar dahi yeteneğin yoksa sen alim olmayı taklit et. İnşallah Allah onun karşılığını verecek. Seni de bakarsın alimler sınıfından yazacaktır. Sen ilim öğrenmek için çaba harca.
Ahirette baktın İmam-ı Gazali'nin yanındasın. Diyeceksin ya Rabbi ben kim, benim ilmim ne, İmam-ı Gazali'nin ilmi ne? Rabbin orada sana diyecek ki inşallah. İnşallah bu umut. Böyle inanıyorum. O ilim öğrenmek için çabaladı. Sen de çabaladın. Ben de ilim için öğrenmek için çabalayanları bir yere topladım. 4104. hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdu ki tek bir fakih şeytana 1000 abidden daha yamandır. Neden? Fıkıh bilirse hata etmez. Daha da kötüsü akaidinde yanlış var. Yanlış inanıyorsun. Mesela filmleri seyrettin, dizileri seyrettin ve meleklerin cinsiyeti olduğuna, kız olduğuna inanıyorsun. Kadın olduğuna inanıyorsun. Yaptığın ibadet hiçbir işe yaramaz. Abdesti yanlış alıyorsun. Namazı yanlış kılıyorsun. İbadet ediyorsun. Öncelik ne? Öncelik ilim. 4105. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam'a Allah indinde en eftal insanın kim olduğu sorulmuştu. Allah indinde en kıymetlileri en muttaki olanlardır buyurdular. Biz bunu sormadık demeleri üzerine öyleyse o Halilullah'ın oğlu, Halilullah''ın oğlu, Nebiyullah'ın oğlu, Nebiyullah'ın oğlu Yusuf'tur buyurmuştur. Yine itirazla hayır bunu da sormadık dediler. Bu üzere Aleyhisselatü Vesselam siz bunu Arap hanedanlarından mı soruyorsunuz dedi. Evet ey Allah'ın Resulü dediler. Onların cahil dönemindeki hayırları fıkıh öğrendikleri takdirde İslam'da da en hayırlardır cevabını verdi. Burada cahillerden çıkıp İslam'a girenlerin cahiliye zamanında şerefli iyi insanlar olduklarında burada da aynısını muhafaza edeceklerini haber veriyor. Örnek Ömer radıyallahu anh. Ama bunun için de ilim gerekli. 4106. hadis Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam buyuruyor ki dinde fakih yani bilgili olan kimse ne iyi kimsedir. Kendisine muhtaç olunca faydalı olur. Kendisine ihtiyaç olmayınca ilmini arttırır.
Evet, alimlere ihtiyacımız var. Alimlere ihtiyacımız var. Ama biz de alim olamasak da alimlerin yolunda olmaya gayret edelim. 4107. hadis Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, kim benden sonra öldürmüş olan bir sünnetimi ihya ederse beni seviyor demektir. Beni seven de benimle beraberdir. Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetinin en çok unutulduğu bu zamanda hiçbir sünneti basit görme. İlk aklıma geleni söylüyorum. Misvak. Herkes misvakı terk etmiş. 2 milyar Müslüman var. Kaç kişi misvak kullanıyor? Sen işte o misvakı yaşatanlardan ol. Bunu örnek verdim. Sünnet çok. Tebessüm de bir sadakadır ve sünnettir. Sen bir şey yaparken bunu Allah Resulü yapıyordu diye düşünürsen ondan inşallah bir ecir alırsın. 4108. hadis Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini işittim. Kim bir ilim öğrenmek için bir yola sülûk ederse Allah onu cennete giden yollardan birine dahil etmiş demektir. Melekler ilim talibinden memnun olarak kanatlarını üzerine koyarlar. Semavat ve yerde olanlar ve hatta denizdeki balıklar alim için istiğfar ederler. Alimin abid üzerindeki üstünlüğü dolunaylı gecede kamerin diğer yıldızlar üstünlüğü gibidir. Alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler ne dinar ne dirhem miras bırakırlar ama ilim miras bırakırlar. Kim de ilim elde ederse bol bir nasip elde etmiş olur. Evet, bakın. İlim öğrenmek için bir yola giden. Bir ders halkasına katıl. Hiçbir şey yapamıyorsun. Bir sohbet ortamında bulun. Sonuçta orada sana o hoca efendi bir şey öğretecek. Ya ben vaaz dinlemeye gidiyorum. Tamam da gidiyorsun da vaaz dinliyorsun da o vaazda hoca ne yapıyor? Stand up mı yapıyor? İlim anlatıyor. Ayet okuyor, hadis okuyor. İlmihal öğretiyor, akaid öğretiyor. Melekler sana dua edecek. Melekler senin yollarına, kanatlarına girecek. Bu kadar güzel bir müjde var. Bakın, alimin abide üstünlüğü dolunaylı gecede ayın parlaması gibi.
Neden? Çünkü bilmezsen yanlış ibadet edersin. Bilmezsen ibadet etmek için şevkin de olmaz. O yüzden ilim önemli. Alimler peygamberlerin varisidir. Ben bir İmam-ı Rabbani, bir İmam-ı Gazali, bir İmam-ı Suyuti olamam ki. Ya onlar gibi olursun. Nasıl ya? Onlar ilim öğreniyordu. Öğretiyordu. Sen de öğren. Öğretemezsen de öğren. O yolda ol yani. O yolda. O yolda ol. Yani şimdi çok basit bir örnek vereceğim. Belki uygun olmayacak ama dünyanın en iyi futbol takımında oynayan bir futbolcu. Futbolcu mu? Futbolcu. Böyle mahalle takımları var. Böyle çok en minimum düzeyde. Orada oynayan da futbolcu mu? Futbolcu. İkisini yan yana koyduğum zaman ikisini de futbolcu diyor muyuz? Evet. Sen de o zaman ilim talibi ol. İnşallah alimler arasına yazılırsın. Velhamdülillah.